Gençleri ilgilendiren bir konu.
Samsunspor'la alakalı bir şeydir.
Sevgililer Günü.
Anlamaya çalıştım ama pek bariz bir şekilde bir şey anlayamadım.
14 Şubat'ta bir organizasyon yapılacak zannediyorum sevgililer arasında. Ama tam olarak organizasyonun içeriğini tabii billboard'dan anlayamıyoruz. Biraz sürpriz olacak yani. Bunun biraz ayrıntılı açıklanması gerekiyor. 155 bin sevgili. Hani bir proje gibi de aslında bir amaç. Bir kitlesel bir şey yaratılmak isteniyor. İnsan topluluğu. Aynı zamanda Samsun'a da vurgu yapılmış burada yani. Bu şehri sevdiğin kadar sevmez kimse seni diyor. Yani güzel proje gibi. Ya umuyorum ki şey olur. Yani şehri ön plana çıkarma durumu mudur? Veya işte yanlış belediyeciliğe belki vurgu yapılmak isteniyordur. Samsun menşeli olduğu için şey tema. Ama güzel bir şeyler ortaya çıkabilir tabii. Eğer amaca ulaşılabilirse. Belki koreografi yapılabilir. Yani belki yani Ulu Önder'e vakıfta bulunabilir. Rejime. Belki güncel konulara karşı yapılabilir. Ama iyi olur diye umuyorum.
Benim geçiremeyeceğim bir günü anlatıyor. Şimdiki aşklar yalan abi. Şimdikiler hep gelip geçici. Şimdiki sevdamız bizim Samsun'dur. Samsunspor sevdamızdır. Tek o sevdaya inanırım ben.
Ya Sevgililer Günü'nün önemi herhalde. Belediyemiz de buna önem vermiş yani bayağı bir. 155 bin sevgili buluşu rakam olarak vermeleri ilginç yani. 155 bin sevgili buluşuyor. Fazla da bir şey diyemem, ne diyeyim.
Valla Sevgililer Günü'ne yönelik bir organizasyonu var galiba. Kimin yaptığını bilmiyorum ama onunla ilgili. Başka yerlerde de vardı billboardlarda gördüğüm kadarıyla. Yani muhtemelen Sevgililer Günü'ne yönelik bir büyük çaplı bir organizasyon olacak. 155 bin dediğine göre bayağı büyük çaplı olacak. Güzel olabilir diye düşünüyorum. Ne olduğunu ister istemez merak ediyorsunuz tabii.
Gençleri ilgilendiren bir konu.
Gençleri ilgilendiren bir konu var.
Bir noktada. Artık bizden bay bay.
155 bin sevgili buluşuyor.
Sizce ne demek?
Yani bütün sevgililer burada mı buluşuyor abi?
Yani bir proje olabilir. Sevgililer Günü özel tüm sevgilileri bir araya toplayan. O tarz bir şey olabilir. Belki özel bir sayıdır 155 bin anlamı. Samsun'a özel mi bu? Sizin bir bilginiz var mı? <laughs> Siz tabii ipucu vermiyorsunuz.
Bak çok güzel bir şey bence. Kişi yapmamıştır herhalde büyük ihtimalle. Bunu belediye yapmış olabilir. Oradaki 55'ler dikkatimi çekiyor plakamızdan dolayı.
Bir etkinlik yapılacak herhalde. Güzel bir şey olsa gerek. Olumludur yani.
Bizi de mi buluşturacaksınız yani bu saatten sonra?
Samsunspor'la alakalı bir şeydir. 14 Şubat'ta herhalde bir etkinlik var. Göstergesi herhalde bunun daha da değişik bir versiyonları da gelecek herhalde.